Ramazan ayının faziletiyle alakalı, ehemmiyetiyle alakalı KUR'AN-ı Azimuşşan'da Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu BAKARA SURESİ 185. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Şehru Ramazanellezî. O Ramazan ayı var ya, o öyle bereketli, muhteşem bir aydır ki ünzile fihil KUR'AN. KUR'AN o ayda indi. Hüden linnas. Bu KUR'AN'ın öyle bir özelliği var ki bir rehberdir o, insanlara bir rehberlik eden, bir yol gösteren bir kitaptır. Daha ve beyinatin minel huda. O doğrunun böyle delilleri, yani öyle doğrular sunuyor ki KUR'AN-ı Kerim, onun delilleri hepsi KUR'AN-ı Kerim'in ayetlerinde olan yüce bir kitaptır. Daha vel furkan. Bir de iyi ile kötünün, yani güzelle çirkinin, doğru ile yanlışın, hak ile batılın birbirine karışmış olsalar bile onları böyle ayıran bu haktır, bu batıldır, bu doğrudur, bu yanlıştır, bu güzeldir, bu çirkindir, bu iyidir, bu kötüdür diye ayıran KUR'AN, Furkan, işte Rabbimiz Celle Celaluhu'nun lütfu ile mübarek Ramazan-ı Şerif'te inmiştir. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu birçok özelliği kendisinde barındıran, insanın cennete doğru götüren, insana ahirette şefaatçi olan ve Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ilahi kelamı olan KUR'AN-ı Azimüşşan'ı bilen, okuyan ve onunla amel eden kullarından eylesin.